Chp İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği öne sürülen para sayma görüntüleri gündemi epey bir karıştırdı. Konuya ilişkin başlatılan soruşturma kapsamında binayı sattığı öne sürülen Ali Rıza Braka savcılığa şüpheli sıfatıyla ifade verdi.
CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği öne sürülen para sayma görüntüleri Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü. Tepkilere de neden olan görüntüler sonrası İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti ve soruşturma başlattı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği öne sürülen para sayma görüntülerine ilişkin başlattığı soruşturma kapsamında yeni bir gelişme yaşandı. Binayı sattığı iddia edilen Ali Rıza Braka savcılığa şüpheli sıfatıyla ifade verdi. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de konuya ilişkin yaptığı açıklamada görüntülerin 2019 yılına ait olduğunu söylemiş ve benden önceki il başkanı Canan Kaftancıoğlu öncülüğündeki yönetim bir il binası satın aldı. CHP'ye yeni bir il binası kazandırdılar. O görüntüler il binasının satın alınması için yapılan ödemenin görüntüleri ifadelerini kullanmıştı. Ekrem İmamoğlu skandalda adı geçen 3 isim Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden itibaren yanında olan kişiler olmasına rağmen benimle ilgisi yok demişti. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise İstanbul İl Başkanlığı binasının alımı ile ilgili sorulara o süreci o dönem il başkanı olan Canan Hanım yürüttü. Karşılığını vererek topu Kaftancıoğlu'na atmıştı. Kaftancıoğlu da sessizliğini bozdu. Canan Kaftancıoğlu'nun kimin orada ortağı müdürü varsa ona sorsunlar diyerek Ekrem İmamoğlu'nu işaret ettiği iddia ediliyor.